Önce şu taramalar bir geçelim. Taramalar neydi? Birinde geliyordu. La, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 la. Burada şu. Bakın. Si, la, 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 si, la, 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 la. Burada üst teli de takarak alıyoruz. İkinci gelişte birinci taramayı yapıyoruz. Şu. Yani şu hızla çalışabilirsiniz. Kısa mesafe. Yani şu. İkinci tarama fark etmiyor. Yani diğerlerini de değiştirebilirsiniz. İkincide de şu. Çok seri olmanız lazım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Buradan giriyoruz. Bugün bize pir geldi. Mi bemol alıyoruz. Burada da alabiliriz. Aynı hareket yani. Re, mi, re, do, re, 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 mi, re, do, re, re. Ama burada almak daha seri oluyor. Ondan sonra şu. Do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 la. Şimdi başta birinci parmak pozisyondaydı. Şimdi bağlamanın birinci pozisyonuna geçtiğimiz için ne yapıyoruz? İkinci parmak burada la'ya geliyor artık. Do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 la ve dört kez de şunu yapıyor. Do, si, do, mi, re, do, re, do, si, do, do, mi, do, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 la. Bu hareketi dört kez yapıyor ve bittikten sonra tekrar aranamaya geçiyor. Giderken buradan çıkış yapıyorsunuz. Ve birinci tarama, ikinci, Aramı uzattılar, yarama tuz bastılar. Mehraçtan bir kul geldi, Bedestan'da sattılar. Mehraçtan bir kul geldi, Bedestan'da sattılar. Eyvallah şahım eyvallah, hak le ilaha illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel. Ve başlıyor. İkinci cevap. Ve tekrar devam ediyor. Buradan da yapabiliyorsunuz yani. Fark etmiyor. Ha buradan ha buradan. Bundan sonra buradan başlıyor. Burası daha seri oluyor. Evet, anlayacağınız böyle bir şey. Bugün bize pir geldi'nin püf noktaları dese dediğimiz yerleridir yani. Şurası. Tabi bunun bir de şu var. Bakın burada taramalı. Şu. Anladık mı? Burada bundan ibaret. Haftaya kadar çalışın, gelin.
Tamam.
<laughs>